Güneş ne güzel. Elime şunu bir alayım. Lan menemenler, her yerde menemenler var. Menemen, menemenler, menemenler. Menemen ordusu. Menemenler, her yer menemen. Kaçmam lazım. Her yer menemen, her yer menemen. Menemenler. Bak vallahi bir daha uzaya göndermeyeceğiz. Vallahi bir daha uzaya göndermeyeceğiz. Menemenler kaçın. Menemenler durun bir. Menemenler hepinize vereceğim. Menemenler. Menemenler. Lan bu da mı menemen? Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar menemenler o kadar güçlendi ki artık ejderhaya dönüştüler. Ne yapacağız lan? Menemenler menemenleri yiyorlar. Menemenler. Menemenler niye menemenleri yiyorlar? Menemen gel. Menemen ne yapıyorsun? Menemen çok çıldırdı. Olamaz. Menemen. Menemen. Menemen dur. Menemen. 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 Menemen dur. Menemen dur. Menemen. Ejderha menemen. Her yeri yaktı. Lan gelmesenize işte. Lan. Hayır yapma lütfen menemen. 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 Menemen tekrardan uzaya gidiyor. Menemen niye böyle bir şey yaptı? Menemen. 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 Menemen niye bunu bize yaptın? Bunu bize nasıl yaparsın menemen? Menemen. Menemen, menemen, menemen.